Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü kıymetli kardeşlerim. Bugün sohbetimizde A'râf Suresi'nin yüz otuz sekiz, yüz otuz dokuz ve yüz kırkıncı ayetlerini derinlemesine inceleyeceğiz. Bu ayetler, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın kavmine yaptığı önemli bir nasihati ve onların Allah'tan başka ilah arayışlarının nankörlüğünü ele alıyor. Allah'ın peygamberlere olan güveni ve kullarına verdiği öğütler bizler için hayati dersler içeriyor. Gelin bu kıssayı birlikte anlamaya çalışalım. Ayetlerin meali ve anlamı. Allah Teala ayeti kerimede şöyle buyuruyor: İsrailoğullarını denizden geçirdik. Derken kendilerine ait bir takım putlara tapmakta olan bir kavme rastladılar. Hemen ey Musa, bize de onların ilahları gibi bir ilah yapıver dediler. Musa şunları söyledi: Gerçekten siz hep böyle cehalet içinde gidip gelen bir topluluksunuz. İmrendiğiniz şu kimselerin din diye tutundukları şey yıkılmaya mahkumdur. Ve ibadet kastıyla işleye geldikleri bütün ameller de boştur, manasızdır. Musa şöyle devam etti: Allah sizi ihsan buyurduğu iman ve din sayesinde diğer bütün milletlere üstün kılmış iken ben size ondan başka bir ilah mı arayayım? yüz otuz sekizinci ayette İsrailoğullarının denizden geçtikten sonra karşılaştıkları putperest bir kavme işaret etmektedir. Bu kavim, kendi yaptıkları ilahlarına tapmakta ve putlarını benimsemektedir. İsrailoğulları, Hazreti Musa aleyhisselam'dan bu putlara tapmalarını talep ederek batıl inançlara geri dönmek istemişlerdi. Musa aleyhisselam ise onlara sürekli cehalet içinde olduklarını ve bu tutumlarının yanlış olduğunu söylemiştir. yüz otuz dokuzuncu ayette ise Musa aleyhisselam'ın karşılaştıkları bu putperest kavmin dinlerini yalanlaması ve onların ibadetlerinin boşuna olduğunu vurguladığı belirtiliyor. Musa aleyhisselam bu topluluğun dinlerinin ve ibadetlerinin anlamsız ve boş olduğunu ifade etmiştir. Bu, insanların batıl inançlara sapmaların ne kadar boş ve anlamsız olduğunu açıkça ortaya koymaktadır. Ve son olarak yüz kırkıncı ayette ise Musa aleyhisselam Allah'ın kendilerine verdiği üstünlüğü hatırlatarak neden Allah'tan başka bir ilah aradıklarını sorgulamıştır. İhsan, iyilik ve iman sayesinde Allah'ın onlara verdiği üstünlükten bahseden Musa aleyhisselam sadece Allah'a kulluk etmenin ne kadar önemli olduğunu vurgulamıştır. Allah, İsrailoğullarını ihsan buyurduğu iman ve din sayesinde diğer milletlere üstün kılmıştı. Bu üstünlük, onların Allah'a olan bağlılıkları ve doğru yolda ilerlemeleri sayesinde sağlanmıştı.
Allah Teala zulmün ve putperestliğin sonuçlarını daima hatırlatır. Musa aleyhisselamın kavmi putperestliklerine ve nankörlüklerine devam ettiklerinde Allah'ın adaletine karşı gelmiş olurlar. Bu durum Allah'ın zalimlere karşı şiddetli cezalarını kaçınılmaz kılar. Firavun'un zulmü altında ezilen İsrailoğullarının kurtuluşu Allah'ın adaletinin bir tezahürüdür. Ancak putperestlik ve nankörlük içinde olanlar sonunda helak olurlar. Allah zalimlere karşı olan adaletini göstererek onların haksızlıklarının ve batıl inançlarının sonunda mutlaka cezalandıracaklarını açıkça ifade eder. Bu kıssa bizlere birçok önemli ders vermektedir. Öncelikle Allah'a olan güvenimizi ve sabrımızı güçlendirmemiz gerektiğini anlıyoruz. Her türlü sıkıntıda Allah'a sığınmalı ve sabırlı olmalıyız. Çünkü Allah her şeye gücü yeter ve kullarına dilediğini verip onları hakka yöneltir. Allah'a olan bağlılığımızı sürdürmek, zorluklar karşısında pes etmemek ve daim olarak doğru yolda ilerlemek, gerçek mutluluğa ulaşmanın anahtarıdır. Ayrıca takvanın ne kadar hayati bir öneme sahip olduğunu görürüz. Takva sahibi olmak, yani Allah'tan korkmak ve onun emirlerine bağlı kalmak, insanın gerçek mutluluğa ulaşmasının anahtarıdır. Takva bizi haksızlık ve batıl inançlardan korur, doğruyu yanlıştan ayırmamıza yardımcı olur. Allah'a karşı nankörlük etmek, ondan başka ilah aramak büyük bir günah ve hatadır. Bu, insanın kendi kusurlarını ve eksikliklerini gizlemek için başvurduğu bir yöntemdir. Fakat asla kalıcı bir çözüm değildir. Allah'ın adaletini de unutmamalıyız. İman edip iyilik yapanları her zaman üstün kılar. İnkar ve nankörlük yapanlar ise hak ettikleri cezaları bulurlar. Bu Allah'ın adaletinin bir göstergesidir ve onun her daim adil olduğunu bize hatırlatır. Ayrıca gafletten uyanmanın ne kadar önemli olduğunu da bu kıssadan anlıyoruz. Allah'ın uyarılarına ve gönderdiği işaretlere karşı gafil kalmamak gerekir. Gaflet içinde yaşayanlar sonunda pişman olurlar. Bu nedenle sürekli olarak Allah'ın emirlerine kulak vermeli, onun yolunda ilerlemeli ve gafletin pençesinden uzak durmalıyız. Kıymetli kardeşlerim, bu kıssadan ibret alarak Allah'ın emir ve yasaklarına uymalı, zulümden ve nankörlükten uzak durmalıyız. Allah'ın bize verdiği nimetlere şükretmeli ve ona olan kulluğumuzu hiçbir zaman ihmal etmemeliyiz. Allah'tan başka ilah aramak ona karşı büyük bir nankörlüktür ve bu nankörlük insanı haksızlık ve batıl inançlara sürükler.
Hepimiz hayatımız boyunca karşılaştığımız zorluklar karşısında Allah'a sığınmalı, sabırlı olmalı ve takvâ sahibi olarak doğru yolda ilerlemeliyiz. Allah'ın adaletine güvenmeli ve onun emirlerine uyarak mutlu ve huzurlu bir yaşam sürdürmeliyiz. Unutmayalım ki Allah'tan başka ilah aramak bizi doğru yoldan sapmaya ve nankörlüğe itecektir. Allah'a olan bağlılığımızı güçlendirelim ve onun yolunda kararlılıkla ilerleyelim. Allah'ım, bize takvâ sahibi olmayı, batıl inançlardan uzak durmayı nasip eyle. Zorluklar karşısında sabır göstermemizi ve her daim hakikate bağlı kalmamıza amin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.